Galatasaray ezber bozmak istiyor. Okan Buruk'un çok beğendiği Semih Kılıçsoy transferi için sarı kırmızılı yönetim, İtalyan ekibi Cagliari'ye baskısını artırdı. İlk olarak 25 Eylül'de Fotospor tarafından duyurulan bu stratejik plan, devre arası yaklaşırken sıcaklığını koruyor. Fotospor o haberinde şu detayları vermişti. Fenerbahçe'nin Al Hilal'e sattığı Yusuf Akçiçek'i asıl yuvası olan Galatasaray'a geri getirip Abdülkerim Bardakçı'nın veliahtı yapmak. Beşiktaş'tan kiralık olarak Cagliari'ye giden Semih Kılıçsoy'u, Osimhen ve Icardi gibi dünya yıldızlarının yanında eğitip, geleceğin as forveti olarak takıma monte etmek. Semih'in sözleşmesindeki detaylar Galatasaray'ın iştahını kabartıyor. Genç oyuncunun kontratında Türkiye'ye dönerse sadece Beşiktaş'ta oynar ibaresi yok. Cagliari, 12 milyon euroluk opsiyonunu kullandığı takdirde, Beşiktaş'a sormadan oyuncuyu Galatasaray'a satabilir. Beşiktaş ancak kar payından %20 alabilir. Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı bugün, Semih'in takımdan ayrılış süreciyle ilgili yaptığı açıklamada, oyuncunun gitmeyi çok istediğini ve Cagliari'nin devre arasında opsiyonu kullanma ihtimali olduğunu belirtti. Semih Kılıçsoy ise Beşiktaş'taki son dönemine dair, her teknik direktör her şeyi değiştiriyordu, iyi anılarım yok diyerek dönüşünde yetiştiği yuvasına dönme zorunluluğu olmadığının mesajını verdi.